Merhabalar arkadaşlar, Kimura'ya hoş geldiniz. Ben Mert Savcı. Bugün M M A dünyasında, M M A gündeminde konuşulan konuları sizlere anlatacağız, yorumlayacağız bu bölümde. Çok güzel konu başlıklarımız var. Jones var, Conor var, Umar Nurmagomedov var, Logan Paul var ve bir sürü konu daha var. Bunların hepsini tek tek anlatacağız, yorumlayacağız. Buna başlamadan önce, bölüme başlamadan önce sizlerden ufak da bir ricam var. Videoyu beğenip, yorum yapıp, eğer abone değilseniz kanala da abone olabilirsiniz. Çok seviniriz arkadaşlar diyorum. Ufak bir ricadır. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Hemen videoya geçiyorum. Evet, U F C üç yüz muhteşem bir gece, muhteşem maçlar. En başından en sonuna kadar muhteşem maçlar bizi bekliyor ve bu muhteşem kart, çok fazla muhteşem dedim, S Sport Plus'ta. S Sport Plus'tan bu harika geceyi izleyebilirsiniz arkadaşlar. U F C üç yüz indirim kodunu kullanarak aboneliğinizi indirimli bir şekilde başlatın ve hemen S Sport dünyasına katılın. Evet, ilk konu başlığımız Jon Jones. U F C ağır siklet şampiyonu Jon Jones yine rahat durmadı. Söylentilere göre, çıkan haberlere göre yine rahat durmamış ve yaptığı bir olay yüzünden Albuquerque polisi tarafından soruşturma altına alındı. Jon Jones rahat durmayan süper kötümüz, süper villain'ımız ama çok insana göre de birçok insanda M M A tarihinin tüm zamanların en iyisi olan bir isim. Neler yapmış peki, onu da hemen okuyalım. Albuquerque polisi uyuşturucu ve doping testi yapan bir kişinin geçen Mart ayında yapılan test girişimi sırasında Jon Jones tarafından ölümle tehdit edildiğini bildirmesinin ardından U F C ağır siklet şampiyonu Jon Jones'u soruşturma altına aldı diye bir haber geçildi. Bu haberin ardından tabii ki de bütün M M A gündemi bunu konuşmaya başladı. Çünkü bu tarz bir soruşturmanın devamında olası bir gözaltı veya bir dava süreci olabilir. Eğer o durumun gerçekliği ispatlanırsa veya kanıtlanırsa tabii U F C'nin avukatları, Jones'un temsilcileri, avukatları bu olayın peşinden gidecektir. Eğer Jones'un bir suçu varsa onu sıyırmak için veya yoksa da aksini kanıtlamak için. Tabii burada şunu söylemem lazım. E, profile baktığımız zaman böyle bir olay yaşanmış mıdır diye düşündüğümüz zaman şimdi işin başrolünde Jon Jones olduğu için ya böyle bir olayın yaşanmış olma ihtimali gayet yüksek geliyor bana. Çünkü bu Jon Jones'un yapabileceği tarzda bir aşırılık gibi geliyor. Çünkü e, bir sakatlık dönemi yaşıyor ve burada destekleyici maddeler kullanma ihtimali çok yüksek Jones'un. Burada da yapılan test sırasında eğer gerçekten yani böyle o yasaklı maddelerde de bildiğiniz gibi derecelendirmeler var. Eğer çok yüksek derecede bir şey kullanıyorsa bu yüzden de belki o teste girmek istememiş olabilir. Haberin detayında şu da yok. Testi yapılırken mi, test yapıldı mı, testin yapılmasını mı engelledi bu ölüm tehdidiyle birlikte Jones? Oralara yer verilmemiş. O detaylar yok fakat gün geçtikçe o detaylar da çıkacaktır. Ama ben böyle bir olay yaşandığı ve bu olay polise aksettirildiğine göre bu temsilcinin, bu doping ajansının temsilcisinin ben bu doping testini başarıyla yapamadığını düşünüyorum ve Jones'un bu olayı bu şekilde savuşturduğunu düşünüyorum. Yani e, sakatlık döneminde zaten aslında şunu söylemek lazım. Bazı maddelerin e, kullanımı bence kişiye serbest bırakılmalı. Eğer o şekilde doktoru uygun görüyorsa doktor raporuyla e, bazı destekleyici şeylerin kullanılması lazım.
Ondan sonra yapılan testlerle birlikte ne zaman temize çıkarsa da dövüşe geri dönmesi lazım. Benim en görüşüm bu. Çünkü profesyonel sporcuların da geri dönüş süreci yoğun bir tedavi altında oluyorlar. Bazı maddeler tabii ki de kullanıyorlar. Bazı ilaçlar kullanıyorlar ki bu ilaçların içinde de bulunan bazı maddeler yasaklı listenin içinde oluyor. O yüzden yani burada biraz daha serbestlik tanınması gerekiyor ama serbestlik şu. Sen onları kullanacaksın fakat sportif rekabete geri döndüğünde bunları tamamen vücudundan atmış ve bunları bir daha kullanmıyor olacaksın. Bunu kullandığın zamanı beyan etmen gerekiyor ve ardından sıralı ve habersiz testlere ama sıralı bir şekilde de testlere girmen gerekiyor. U F C'nin dopingle olan tabii ki de savaşı her zaman devam ediyor ama biraz daha daha düzenli bir şekilde yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ben Jones'un da burada şu da saçma geliyor bana. Şimdi Jon Jones niye doping testine giriyor? Çünkü bu doping testinin habersiz yapıldığına dair bir söylenti var. Genelde zaten doping testleri habersiz yapılır. Sporcuların ikamet ettiği adreslere veya salonlarına temsilciler gider. İdrar testi alır, kan testi alır vesaire. Yani burada Jon Jones zaten çok uzun süreli bir sakatlık geçiriyor. Burada hani bana da garip geliyor açıkçası böyle bir şeyin yaşanması. O yüzden ilginç, e, nasıl bir durumdur bu. Çok bunu tabii detayları gelince de öğreneceğiz ama yani en başında da söylediğim gibi olaya bakıldığı zaman hani Jones bunu böyle bir şey yapmış mıdır? E, yapmıştır bence, hani Jon Jones yani sonuçta diyorsun. Ama tabii ki de suçluluğu kanıtlanana kadar herkes masumdur. Bu da bir gerçek. E, ben ama yani bilmiyorum, profil birazcık <laughs> güven vermiyor. Çünkü Jon Jones dediğimiz adam her türlü vukuata girişmiş adam. Bu onun yaptığı önceki vukuatların yanında birazcık da hafif kalıyor açıkçası. O yüzden detaylar ortaya çıktıkça e, bekleyip göreceğiz neler yaşanacak. Evet, Jon Jones ile ilgili ben videoyu çekerken aslında bir ton bir şeyler konuştuk demin ama ben videoyu çekerken bazı detaylar geldi ve ifadesi sızdı polise Jon Jones'u şikayet eden kişinin. Jones ona şöyle demiş, doping testi yapan Crystal Martinez'in ifadesi. Jones yüzünü yüzüme yaklaştırdı ve siz kahrolası insanlar neden bu kadar erken saatlerde geliyorsunuz? Benim evime gelen insanlara ne oluyor biliyor musun? Ölü bulunuyorlar demiş. Crystal Martinez de Jones'un evine otuz Mart günü saat on altıda gittiğini söylemiş. Tabii ben videonun başında Jones'la ilgili çok konuştum, hani neden gitmişler, cart curt falan bir şeyler anlattık ama bu detay da belli olduğu için yine kayda eklemek istedim. Şimdi bunu alıp tabii ki de o videonun ucuna ekleyeceğim ama orayı da izlersiniz. Burada da ifadesi e, Jones'a doping testine giden kişinin temsilcinin ifadesi de var. Onu da eklemiş olalım, söylemiş olalım. Crystal Martinez'in ifadesi. Siz videonun tamamından bir yorumlama kendinize çıkartabilirsiniz analiz olarak.
Evet, geçtiğimiz günlerde U F C C E O'su ve başkanı Dana White bildiğiniz gibi Conor McGregor'ı storiesinde paylaşmıştı. Coming soon yazmıştı, yani çok yakında diye. Ve onun ardından aynı şekilde bir gönderi de Conor McGregor tarafından atıldı ve artık geri dönüşün U F C ile Conor arasındaki buzların eridiğinin, geri dönüşün sinyalinin yakıldı. Artık resmen ortaya çıktı. Artık belli, sadece fragman, tarihi, afişler kaldı geriye. Çünkü rakip de belli. Michael Chandler'la dövüşecek. Nerede dövüşeceği de az çok belli. U F C üç yüz üç deniyor, üç yüz dört deniyor, üç yüz iki deniyordu bir ara ama üç yüz iki biraz daha şekillenmeye başladı. O yüzden Conor'ın tam olarak nerede dövüşeceği ve işte mekan, tarih, afiş, fragman, bunlar yani küçük detaylar kaldı aslında geriye. Çünkü Conor'la U F C anlaştıktan sonra artık geriye sadece bunlar kalıyor. Michael Chandler zaten okey bu maça aylardır, yıllardır bu maçı bekliyor. E, o yüzden de tabii burada bu iki gönderinin atılmasının en büyük bize verdiği done, ilk başta da söylediğim gibi U F C ile Conor'ın arasında bir gerilim vardı. Biraz böyle göndermeli, eski sevgililerin birbirine yaptığı tarzda bir gönderme durumu vardı. O çözüldü belli olduğu sürece, yani belli olduğu kadarıyla. Ee, ve burada artık dediğim gibi bu küçük detayların belirlenmesi ve halka duyurulması geriye kalıyor. Onu söyleyebilirim. Bunun haricinde Conor McGregor tabii ki de Michael Chandler'la dövüşecek. Bunu tabii ben birçok videoda bundan bahsettik ama tam bu maça özel bir video yapmak istiyoruz. Ama bu maçın tarihi ne zaman ayarlanacağı, kamplar vesaire her şey belli olduktan sonra yapmak istiyoruz. Onu da söyleyeyim. Güzel de bir video yapacağız. Bu süreçle alakalı, bu çok uzayan maçın süreciyle alakalı neler oldu, neler bitti. Conor Habib belgeselinde yaptığımız gibi güzel yorumlar gelmiş, ona da çok teşekkür ediyorum. Gene aynı tarzda bir süreci anlattığımız, zaman zaman böyle tarih tarih süreci anlattığımız bir videoda gelecek. İnternet aleminin en başarılı yıldızlarından biri Logan Paul. Bildiğiniz gibi W W E'de de şu anda iyi bir performans sergiliyor ki bana göre bence birçok güreşçiden de daha iyi bir performans, ring içi performans gösterdiğini düşünüyorum. Kendisi U F C ile alakalı bir açıklamada bulundu. Dedi ki doğru bir dans partneri ile U F C dövüşü yapmayı çok isterim. Artık W W E ve U F C ortak olduğuna göre doğru zamanda bunun çok anlamlı olabileceğini düşünüyorum dedi. Ya buradaki doğru dans partneri, onun da dediği gibi aslında böyle entertainment tadında olabilecek bir maçta Logan Paul'u U F C kullanmak isteyebilir ve bildiğiniz gibi zaten T K O şirketi çatısı altında olduğu için ikisi de artık böyle bir ortaklıklar olacağı söylenmişti. Ama bunun daha çok U F C tarafından değil de U F C yıldızlarının W W E'de görünme şekli, yani daha biraz daha W W E'ye yarayacak şekilde konuşulmuştu. Çünkü W W E yıldızlarının U F C'ye gitmesi yani çok böyle aman aman bir şey değil. Yani gerçekçi, olası bir şey değil. Logan Paul tarafından bu olabilir mi? Yani emin değilim ama Jake Paul bildiğiniz gibi P F L'le anlaşmıştı. Logan Paul burada bu tarz kompetitif, rekabetçi bir maça çıkabilir mi? Bunların hepsini tabi zaman gösterir ama ben o tarz bir maç olmayacağını fakat veteranlardan biriyle belki bir maç ayarlayabileceklerini düşünüyorum. Çünkü bu ya her ne kadar eleştirilecek bile olsa ilgi çekecektir. O yüzden bu tarz bir maçın olma ihtimalini şu şekilde yüksek görüyorum. Rakibe göre yüksek. Yani bir veteranla bunu ayarlayabilirlerse ya da emekli olmuş, yeni emekli olmuş biriyle vesaire böyle bir gösteri maçı tadında bir şey belki U F C çatısı altında izleyebiliriz. Ama T K O şirketi, U F C ve W W E, e, ikisi de bence ortaklaşa şeyler bir süreliğine yapacaklardır. E, uzunca bir süreliğine yapacaklardır ama tabii ki de ben daha çok W W E sahnesinde bunları göreceğimizi, e, düşünüyorum diyeyim. O zaman son haberimize geçelim. Umar Nurmagomedov'la Corey Sandhagen maçı bir süredir konuşuluyordu. Ali Abdülaziz ve Umar tarafı aslında kendisinin hiçbir rakip bulamadığını, kimsenin bu maçı kabul etmek istemediğini söylemişlerdi. Corey Sandhagen, Sandman buna talepkardı aslında. Bu maçı istiyordu ve bu maçın ayarlandığı menajeri Abdülaziz tarafından açıklandı. Tarihi ve yeri henüz belli değil ama nerede olur, yakın bir tarihte olacağını söyledi bu karşılaşmanın. Umar Nurmagomedov tabii ki de bahislerde hemen favori gösterilen taraf olacaktır. Ben de açıkçası Umar'ı favori görüyorum bu maçta. Sandhagen tarzına yakın bir e, tarzda dövüştüğü zaman, böyle striking'i daha ağırlıklı olan isimlerle dövüştüğü zaman Nurmagomedov familyası çok daha rahat ettiğini düşünüyorum ben. Çünkü kendilerine uygun gelen eşleşmeyle genelde dövüşürler. E, onu söylemem. Yani bu bir eleştiri değil. Genelde böyle seçiyorlar matchmaking. Yani bu benim yapabileceğim bir şey değil. Yani rakipleri şöyle söyleyeyim. Habib Nurmagomedov'un veya Umar Nurmagomedov'un U F C'deki rakiplerinde böyle kendilerine yakın bir wrestling veya kendileriyle eşdeğerde bir jiu-jitsu veya yer oyunlarında iyi bir isimle açıkçası çok dövüştüklerini görmedim. O yüzden söylüyorum. Corey Sandhagen da yine kendisinin avantajlı olacağı bir rakip. Ya o yüzden e, kendisinde favori olacağı bir maçtır. Tabi tarihi ve yeri belli olduğunda yine konuşacağız. Hangi kartta olursa tabii ki renk katacaktır. Ama bakalım, bekleyip göreceğiz hangi kartta nerede olacağı bu maçın. E, güzel bir maç olacaktır her türlü, onu söyleyebilirim arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olursanız tekrardan çok mutlu oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın. U F C ile kalın.